Ege bölgesinin korkulu rüyası fay hattının üstündeyim. Bu fay hattı Manisa'nın batısından başlayıp Denizli'ye kadar Salihli, Alaşehir, Sarıgöl, Buldan üzerinden uzanan en büyük fay hattı. Tarihte çok şiddetli depremler oluşturmuş. 9 civarında. Bu Sardes'i, Aigai'yi, Magnezya'yı, Pamukkale'yi, Tripolis'i yerle bir eden tarihteki büyük depremlerin birisi bu fay hattı sayesinde oluşmuş ve antik kentler yerle bir olmuş. Şimdi günümüz deprem bilimcileri Celal Şengör, Şener Üşümezsoy gibi büyük otoriteler bu fay hattının tekrardan büyük depremler oluşturabileceğini söylüyorlar. Bakın sağ tarafımda gördüğünüz fayın aynası nasıl oluyor? Bakın şu şekilde şurada fay hattı var. Büyük bir kırılmayla sağ taraf yukarıya yükseliyor. Horst dağları ve kırılırken kayalar jilet gibi. Sol tarafım da çökerekten Gediz Ovası'nı oluşturuyor. Horst ve Graben ikilisi en güzel görüldüğü eğitim noktası gibi yer. Manisa Akpınar mevkiini geçince Hamal'ın kırına geldiğiniz yerde hemen dibinde de Emniyet Müdürlüğü'nün atış poligonu var. Burayı görmeniz için çok kolay bir rota, çok güzel bir yer, çok eğitici bir konum burası.